Canım ya. Ya Dacia'lar kendi kendini satıyor zaten. Sana ne gerek var ki?
Oo, cesur yürek. Gel bir oyun oynayalım o zaman. Şu beyefendiye Duster'ı satacağım. Hem de senin istediğin özellikleri anlatmadan.
Peki. dört çarpı dört, güçlü performans ve elli iki bin yüz elli T L'den başlayan fiyatlar. Şöyle vereyim.
Vay maşallah. Buyurun. Hoş geldiniz. Dilerseniz size Duster'ı anlatayım da nasıl?
Bana anlatmayın. Direkt yaşatın.
Merhaba. Ya seni yalnız bırakır mıyım ben?
Sinsi. <clears throat> Ee, nasıl buldunuz?
Vallahi helal olsun. Peki fiyatı nedir?
Fi- fiyatı bu arkadaş da bu yüzden aramızda. Fiyattan o sorumlu.
elli iki bin yüz elli T L.
Aldım gitti.
Kendi kendini satabilme özelliğine sahip tek otomobil.